Sevim Hanım.
Kusura bakmayın böyle habersiz geldim ama.
Rica ederim. Buyurun, buyurun lütfen. Buyurun, şöyle buyurun. Hoş geldiniz.
Sizinle bir şey konuşmak için geldim.
Tabii buyurun, dinliyorum.
Behice Hanım, ben size bunu vermeye geldim.
Nedir bu?
Bu Barış için. Sizin vermeniz daha uygun olur diye düşündüm.
Biz bunu kabul edemeyiz.
Bu Barış'ın. İster şimdi verirsiniz, ister daha sonra. Sizin bileceğiniz iş. Ama Barış için. Onun geleceği bizim sorumluluğumuzda. Hiçbir zaman zorluk çekmesini istemem. İstemedim de zaten. Barış şimdi 18 yaşında. Seneye 19 olduğunda şirketten de pay alacak. Ahmet her şeyi düşünüp ayarladı.
Sevim Hanım, neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Yıllarca Barış'a hep uzak davrandınız. Hep dışladınız onu. Şimdi neden yardım etmek istiyorsunuz? Neden para veriyorsunuz?
Lütfen bana daha fazla soru sormayın Behice Hanım. Kabul edin. Sizden çok rica ediyorum.
Ben geldim anneanne.
Hoş geldin canım.
Hoş geldin Barış.
Siz de hoş geldiniz Sevim teyze.
Sevim Hanım beni ziyarete gelmiş. Biz de işte öyle havadan sudan laflıyorduk.
Ha. Tamam. Ben rahatsız etmeyeyim o zaman sizi. Yukarıdayım.
Tamam canım.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.